Eyvallah geçsin. Evet. Tünelin ucundan tekrar geçiyoruz. Eğilerek. Mezar odasından sonra bizi bir tane koridor bekliyor. Yine kafamı çarptım. Kafayı çarpmamak imkansız. Gördüğünüz gibi böyle taş, seramik, artık neyse.
我现在往下走了。
Ben de başım derdi. Yoruldum baba. <laughs> Ya adamlar yıllarca burada yaşamış. <laughs> Öldükten sonra hep granit taşları böyle piramit şeklinde koyulmuşlar. Acele etme, acele etme. Koyarsınlar. İşte ben ögüden yedim baba. Baba, ögüden yedim, hatta bir şey olsa tutum sana.
Yalla git.
Olsun. Evet. Ya baba tamam ya. Devam et. Devam ediyoruz.
Vallahi dibimiz çıktı. Tamam. Ben gol verdim.
Dur abi dur. Rahat rahat geçebiliyoruz.
Nerede kaldı ya? Hayret ya.
Aklınız varsa hiçbir yük taşımayın yanınızda. Çok kötü. Burası çok kötü. Sadece bir tane kafa kamerasıyla devam edin.
Portões. Era melhor.
Hala insan geliyor. Bunu kaymamanın herhalde tek şeyi basamaklara basarak inmektir.